Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Bir kafede hayranıyla, yani garsonla birlikte fotoğraf çekilen Atagül'ün yeni karelerini sizlere sunmaktayım. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Fazla konuşulacak bir şey yok. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.